Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şansımıza akşam olmuş. Video kalitesi düşer bence akşam olduğu için. Bir hemen bir uyuyalım.
Boy, you drive me sick with worry.
Banyoda değil, yatak odasında uyuyoruz. Arkadaşlar önceki bölümü izlemeyenler olursa, izlemeyenler varsa ee, kart bırakacağım yukarıya, oradan izleyebilirsiniz. Hemen yattık kalktık. Bugün de birkaç görev yapacağız arkadaşlar. Yine gündüz olmamış. Neyse arkadaşlar, uğraşmıyorum artık ya.
When last time you gave your auntie a foot rub, boy?
Böyle devam edelim artık.
Corns ain't never bit nobody.
Şimdi arkadaşlar bizde üç yüz yirmi sekiz dolar var. Franklin yoktu değil mi banka soygununda? Evet. Sadece Franklin var şu anda. Bir görev yapacağız. Görev çıkmadı ama. Neden? Heh, Simon arıyor. Simon mu artık? Simon nasıl okunuyorsa.
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch.
Şimdi bir görev daha yapacağız.
Get over here so I can give you the new repo list.
Hemen şuradan gidiyoruz.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Hızlı bir şekilde. Biraz para kazandıktan sonra arkadaşlar bu bölüm arabaya modifiye çekmeyi düşünüyorum. Olursa tabi. Olmazsa daha sonra artık. Galeriye geldik şu anda.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you.
Franklin sevmiyor galiba bu adamı.
So good. Hold me.
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Resmini yaptırmış Franklin'in.
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month, huh? Anyway, congratulations.
Anlaşma yapıyorlar galiba.
It wasn't easy picking a winner.
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch.
Bence anlaşma yapıyorlar. İngilizcem hiç iyi değil yani.
Look, man, it's been a real honor, homie.
Okumuyorum bile oraları.
But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do, and I do it, and nothing changes.
I tell you what, my boy, you tell me exactly what you want, and I will...
Arkadaşlar çok uzatmanın anlamı yok bence. Ben hemen geçtim. Arabaya binelim. Birisini alacak mıyız? Yine alıyoruz bu arkadaşı.
Still rolling with that old raggedy ass hair? That country bumpkin shit is enough to Get us shot right there.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense. Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Nereye gidiyoruz? Buradan. Şöyle kamera açısını bir değiştirelim.
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Biraz da böyle oynayalım arkadaşlar.
Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
Ama böyle de zor oluyor. İyi geçtik bakın buradan.
We ain't Girl Scouts.
In your case, I ain't so sure about that.
Birkaç görev daha yapalım bu bölüm. Çok da uzun tutmayalım.
Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on
Uzak bir yere gitmiyoruz arkadaşlar. Şu anda hemen bir dakika içinde
down on this bike.
twenty G?
varırız. Arabayı düzgün kullanırsam.
With a three G note?
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Man, this whole setup designed to take drug money.
İleriden döneceğiz artık.
All right. All right, man. Look, we go in quiet. In and out. No fucking drama.
I'll try, homie, but I'm one loud fool. But I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shooting motherfucker in the back type motherfucker.
Grafikler falan gerçekten çok güzel bu oyunda.
And you love me for it, nigga.
Hep beraber oynayalım istedim.
Yeah, that's right, homie. Nothing but love, nigga.
Umarım eğleniyorsunuzdur arkadaşlar.
That Simeon a funny dude, though. Uh, it's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
What the fuck you talking about? You a psychotic motherfucker.
Sahilin oraya mı geldik? Nereye geldik?
That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond.
Ben bu bölümü hatırladım arkadaşlar. Şimdi birazdan çatışma çıkacak.
You fall out, fools get capped, and then you start all over again with some other fool.
Evet hatırladım.
Where the fuck you get that from? That ain't my life, dummy.
Birazdan çatışma çıkacak.
The bike should be in one of the lockups down here.
Buradan atlayacağız. Kamera açısını hafif bir arkaya alayım.
Here's the story of your life, asshole.
Daha rahat izleyin. Dur abi ama böyle atlanmaz ki.
Do as I do, nigga.
Birazdan çatışma çıkacak arkadaşlar.
Ain't this crazy motherfucker?
Biz şimdi garaja doğru gidiyoruz.
Hey, what's up, homie? You all right?
No, wait, wait! Away from me! Zappo agents!
Uh, yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga.
Bekliyor mu bizim adam orada?
Don't go too far ahead, dog.
Bekliyor abi, gelsene ya.
Ah, uh, wake up. You're in the road.
You want me to break you off some of this shit or what?
Beraber mi gideceğiz illa ki?
Shit, man. Play it cool.
Silah yok arkadaşlar şu anda. Önceki bölüm neyse bu bölümde o.
Yeah, that's right.
İlk defa yani ikinci kez sizinle oynuyorum. İkinci görevi hiç yapmadım.
I don't like this shit one bit. Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Şuradaki garajı görüyor musunuz?
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Şu garaj bak.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
Buraya girmeye çalışacağız.
This a routine heist, dog.
Bizi basacaklar şimdi
Chill.
Do them Vagos look routine?
diye düşünüyorum, öyleydi.
This a shady-ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up. It's in one of these lockups.
Garajı açtık.
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
Evet. Şimdi bir çatışma çıkacak.
No shit, nigga.
Hola, amigos!
Hola, S A.
Oh, we saw you trying to creep up in here,
Yeah, you saw this motherfucker? Oh, shit!
Biz de bunun silahını alalım. Hemen şuraya.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Dur silah. Heh. Bu bölüm er eğlenceli arkadaşlar. Eğleneceğinizi düşünüyorum.
Find your bitch ass some cover.
Çatışma vesaire her şey bu bölümde olacak büyük ihtimal. Daha da bitmediler ha.
I'ma smoke your ass.
Tamamdır, bittiler. Ya bir kişi daha mı var?
Only one way out this motherfucker.
Evet, yukarıda.
Get in behind that truck.
Şunu patlatabiliyor muyuz? Evet, istediğimi yaptım.
They got me pinned down. Shoot that gas can.
İstediğimi yaptım arkadaşlar. Gerçekten istediğimi yaptım.
Get a job done. Follow me. Let's get through this.
Baktım adam yukarıda.
Man, what's a few more of these motherfuckers?
Belki orada bir tüp gibi bir şey gördüm.
Easier work, dog.
O patlar diye bir sıktım.
Up there, shoot that nigga.
Evet, patladı.
Bust his ass.
Lan öleceğiz, öleceğiz lan.
Man, fuck you. Get that car, homie. Damn. Shoot the gas, homie.
Tamam, ne kaldı başka? Ha, bir de yukarıda varmış bak. Tamam, gidebiliriz. Ne alacağız şimdi buradan?
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Şu silahları toplayalım. Mermi lazım olur bize.
Man, we only came here for a bite.
And that a motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got your piece.
Pompalı falan aldık ha.
Let's get it.
Bakayım, güzel.
We really gonna reach all this bullshit.
Kaçıyorlar mı? Gidiyorlar mı? Ne yapıyorlar arkadaşlar? Sağdan birisi gidiyor bakın. Haritadan bakın. Mavi şekilde, mavi yuvarlak şekilde gözüküyor. Onları mı takip edeceğiz?
You, uh, driving, right?
<clears throat>
Let's get him, homie. I want to get paid.
Büyük ihtimal.
Paid ain't worth shit when you doing twenty-five with L.
<clears throat>
We massacred those motherfuckers. Shit.
Oh! This punk get away, we going down, homie.
Nereden gittiler acaba?
He gonna pin us for all these bodies.
And whose fault is that, Mister eighties action movie body count motherfucker?
Onları bulmak da ayrı bir sıkıntı arkadaşlar.
Don't play the blame game. Just get on this shit.
Şöyle gidelim bakalım. Nereden?
Man, you lost him already.
Dur, ilerideymiş ya.
That's a monster fucking bike you riding, stupid.
Yanlış geldik. Abi yol aşağıda, burada değil ya. Ben ne yapıyorum?
Man, I said,
Ben kendim de değilim galiba.
Nigga, I should punch your ass for kicking this shit off.
Görev sona erdi. Ben ne yaptığımı bilemedim ya.
Bike don't mean nothing, homie.
Bakıyorum haritada yol gözüküyor. Dönüyorum sola, yol yok. Yol aşağı tarafta galiba. Arabaya bindir ne olur. Çok geriye alma. Tamam, güzel güzel güzel. Koş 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 koş.
may as well get this shit done.
Sonra kaybediyoruz. Hemen bir gidelim.
Arabamız sağlam mı? Sağlam.
You crazy motherfucker. Why we have to pop all them people?
Gördüm nereden gittiklerini.
You was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Buradan.
Yeah, but you started this shit, stupid.
Bir yere vurmamamız lazım. Vurursak çok geç kalırız.
We need to shoot them off the bike. A couple scratches better than nothing. Motherfuckers getting away from us.
İçinden sürelim mi biraz?
That's because he's sitting on a hundred forty cubic inches right there, nigga.
Neredeler?
Oh, shit, Professor, you're right.
Dur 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 dur.
You slipping, fool.
Orada. Turuncu araba mı? Büyük ihtimal o. Sıkıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Man, you lost him already.
That's a monster fucking bike you riding, stupid.
Aha vurdum tekerini valla. Bu değil lan, bu değil. Abi biz ne yapıyoruz ya?
This punk get away. This punk get away, we going down, homie.
Ark- Arkadaşlar arabaya odaklandım.
He gonna pin us for all these bodies.
Maviye odaklanmadım.
And whose fault is that, Mister eighties action movie body count motherfucker?
Haritadaki maviye odak... Motor mu? Motor kaçıyor. Motor motor.
Don't play the blame game. Just get on this shit.
Ben de gidiyorum arabaya sıkıyorum ya. Yaptığım işe bir bakar mısınız?
That's the bike we came for.
Polislerden kurtulalım bir.
Bye-bye, asshole.
Hile yaptım arkadaşlar.
Take the bike and meet me at the car wash round the way.
Uğraştırmak istemiyorum sizi. Şimdi bu motor da bizim olacak.
All right, I'll see you over there.
Araba dursun orada. E bizim adam nerede? He, bizim adam da arabayı aldı. Güzel. Çok güzel.
Pigs on us now.
Bu motor da bizim olacak. Şöyle bir ön kaldıra kaldıra gidelim. Bu görevi tamamladık sayılır arkadaşlar. Ne zaman para gelecek Franklin'e veya ne zaman Michael Trevor açılacak bilmiyorum. O zamana kadar Franklin'le idare edeceğiz. Hemen motorumuzu bırakalım. Hangi açıdan sürsek, hangi açıdan daha güzel görünüyor bilmiyorum. Yani sizler için. Böyle de gidebiliriz aslında.
Tell them devils eat a big dick.
Bizim arabayı getirmişler hemen.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Biz de motoru getirdik.
You a psychopath. You done finally fucking lost
Nigga, that's that Apache blood in me.
Buralara geçiyorum arkadaşlar.
Trust me, I do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
Tamam, çok güzel. Bu görevi de tamamladık. Para artışı oluyor arkadaşlar. dört yüz sekiz dolarımız olmuş. Bir görev daha yapacağız şimdi. Bir galeriye gidip. Bin abi arabaya. Yan görev mi yapsak önce? Ne yapalım? Yan görevi sonra yapalım ya. Değil mi? Yan görevi sonra yapalım. Ana görevi bir yapalım. Simon görevini. Evet, nereden giriyoruz? Önden mi?
Shit!
Evet.
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
Wait. Oh, wait. I, I.
That boy, I am his mentor. I am so proud of you.
Aramızı düzelttik galiba.
What do you mean, a mental?
Buraları da geçiyorum arkadaşlar.
About that.
Video çok uzamasın.
Okay, so what you got for me?
James the... So, Mister Kenneth, where we at uh, financing?
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğeniyorsunuzdur yani. Önceki bölümde de dediğim gibi bir seri halinde yapacağız G T A beşi. Görevleri yapıp oyunu bitirmeye çalışacağız YouTube'da.
There's a car right here.
İnşallah başarabiliriz yani.
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Kamyonun altına girdik.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
Çok uzak bir yer değil arkadaşlar. Hemen vardık sayılır.
Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Do not talk to me about easy, you thief.
Video çok uzamasın arkadaşlar. Aa, Michael'ın evine mi gidiyoruz? Dur, adamlar öldü. Adamlar öldü. Michael'ın evi.
Look out for fools like me.
Burası, Michael'ın evi burasıydı. Ha, arabayı buraya koyacağız. Tamam, okey, anladım. İn diyor arabadan, indim. Dur ama biz çok hatalı giriş yapıyoruz. Michael'ı da bir tanıyalım artık. Ya tanıyoruz zaten de. He, abi burası Michael'ın evi. Biz niye adamı öldürüyoruz?
Ses çıkmasın değil mi?
You
Sessizce öldürelim hemen. Garaja mı? Araba mı çalacağız? Ne yapacağız? Ne istiyorsun? Ateş mi edeceğim? Yok, ateş etmiyoruz. Ateş ettik, görev bitti. Ne yapacağız arkadaşlar oraya ya? Tekrar gidelim hemen bir. O adam öldü. Anahtar mı alacağız ki o bekçiden mi? Ne yapacağız? Arkadan mı? İngilizce bir şeyler söylüyor da. Anahtarın falan var mı amca? Yok. Arkadaşlar burada ne yapacağız ya? Gerçekten hatırlamıyorum şu anda. Ateş mi edeceğiz? Ne yapacağız? Bilemedim. Ateş edince görev bitiyor arkadaşlar. Bir kez daha ateş edelim. Görevi bir atlayalım. Ne var ne yok bir görelim. Daha sonra bu bölümü de burada sonlandırırız artık. Hani üç kere yapamayınca görevi atlayabiliyoruz ya. Atlayabiliyoruz ya. Görevi bir atlayalım. Artık nasıl geçiyoruz? Görebilir miyiz? Göremeyiz mi? Dur, yanlış yaptım. X'e basacaktım ya. Basalım X'e, bu görevi bir atlayalım. Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Ha, şeydeyiz biz şu anda. Girdik evin içine bir şekilde.
Knife attack me? Holy fucking shit, bro!
Hatırladım abi büyük galiba. Görünmeden bir yere gitmeye çalışacağız. Dur arkamda.
He tried to knife attack me?
Şu şekilde.
You're a waste of
Garaja gidiyoruz arkadaşlar. Tamam.
Oh my god, seriously?
Tamam, garaja gidiyoruz.
My brother is such a homo. Thank you, coach.
Buradan mı? Evet, buradan. Arabaya binelim.
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro.
Hadi görüşürüz. Tamam arkadaşlar, çözdük bu bölümü de. Bayağı bir şey çaldık bugün ha. Motordur, arabadır. Bakalım sırada ne çalacağız.
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Şu aradan ben bir geçeyim müsaadenizle.
I'm coming back.
Eh, if you actually bring the repossession to me...
Araba da şekil bir şey ha.
Eh, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Çok uzak yer değil arkadaşlar nasıl olsa ama hızlı gitmiyor araba. Dur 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 dur. Neden öyle kamera açısına geçti? Ana Michael.
Retard.
Arkadaşlar bakın.
That's a nine millimeter semi-automatic pointed against your skull.
Gerçekten süper gidiyor oyun şu anda. Michael arabanın içinden çıktı.
Don't look around.
Gidiyoruz bakalım bir yere. Bu bölüm gerçekten çok güzel olacak demiştim.
Come on, man. It was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Şu, şu ana kadar gerçekten çok güzel gidiyor.
Senator, my son just got the car. Now looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Ben burayı hiç hatırlamıyordum arkadaşlar. Gerçekten hatırlamıyordum.
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have dinner, and I'll explain how the world really works.
Hala da hatırlamıyorum yani.
Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he look legit to you?
Michael arabanın içinden çıktı.
Look, it's just between him and your fucking son.
Soygun yaptığımız ev Michael'ın evi çıktı arkadaşlar.
Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out.
Galiba bu bölümden sonra veya birkaç bölüm sonra Michael gelecek.
Hey, man, it's just up here.
Okay, stop the car.
Tamam, durduk.
Pull up. That the place?
Yeah, this the place, man.
Dediklerimi yap falan diyor işte.
Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds.
Michael hala arabada. Gel, galeriye geldik.
Do it.
Shit!
Franklin! What the fuck are you doing?
Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid.
Tamam, bir kavga sahnemiz var.
You motherfucker!
Şu anda Michael'dayız arkadaşlar.
Simeon Yetarian doesn't back
Silah falan çıkartamıyoruz. Sadece dövüşebiliyoruz.
Ana sert vurdu bak bak.
What is wrong with you?
Arabaya yapıştırırım ben seni.
Fucking asshole. You recognize this car?
Bir daha çalıntı araba çalacak, satacak mısın diyor
Does it look like it's worth five grand a month to you?
You fucking racist.
galiba. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama güzel gidiyor bu bölümlere kadar.
Tyson, this thing's gonna need some serious body work before it's worth five grand a month.
Gerçekten çok güzel gitti. Geçtik burayı. Çok uzamasın.
Ah, he agreed to financing. I...
Ve bu görev de tamamlandı arkadaşlar. Şimdi Michael tamam dedik. Michael ve Trevor, şey Trevor diyorum. Ee, Franklin açıldı arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde bambaşka görevler yapacağız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.